Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Long Drive birinci bölümü oynayacağız. Seri yapacağım arkadaşlar ben bunu. Arabamıza bir bakalım. Araba iyidir. Oo, bu çok paslı ya. Şöyle buraları falan gezeyim şöyle. Şu motosikletin motoru. Motosikleti bulmamız lazım bir yerlerden. Bunlar bir şey yaramıyor. Süs gibi yani. Bunlar süs gibi bir şey öyle. Fazla bir şey değil. Şu arabayı büyükten paslarını paslarından arındıralım. Kapı falan uy, ne olmuş? Böyle kalsın, bunu spreyle önden mi geçeceğiz? Nereden geçeceğiz? Bir bakalım. Ha. Kapılar ne olmuş ya? Şöyle ya da bir, bir şey daha mı geçsem diyeceğim. Neyse boşver. Bu kadar iyi arkadaşlar. Şu jantı da yapacağız. Şunlar kalsın şu şurada. Evet, şimdi sprey. Heh, burada sprey. Bu spreyle oluyorsa tamam. Tamam, şunu da öbür kapıyı da yapalım bir. Bundan sonra başka yerlerde parlatacağız arabanın jantını falan. Kalsın şimdilik bu burada. sekiz var. sekiz fıs daha sıkabiliyoruz. Şuradan bir gidelim. Üst katı var arkadaşlar burada. Üst katına bir gidelim. Heh, burada neymiş bu? Su. Suyu boş yere. Su dök kadar gitsin suyu. Şu o hortum önemli. Hortum depodan başka bir depodan başka bir depoya benzin çekmek için. Sünger kalsın, önemli. Şu dem şu demirin aynısı orada var. Boş yere. Şu önemli arkadaşlar. Şimdi tavşanlardan savunacağız kendimizi. Silah da var ama silah çok zor yani, kullanması çok zor. Şimdi arabamızın rengi güzel. Kırmızı yapsak mı acaba? Of, arabanın rengi güzelmiş yani, kırmızısı. Tamam. Bunu buraya bırak. Bitti bu. Ömrü, ömrü bitti yani. Nasıl? Sünger, süngere geçecek. Sünger aynı.
Üf üf üf. Araba mısın be? Araba mısın be? Vay. Vay. Üf üf. Şöyle iyice. Sünger bitti. Burada da sünger var. Şu süngerle yapalım. Şöyle iyice. Buraları da. Araba yakay. Çok pis oldu araba. Süper oldu ya. Şöyle de yapmamız lazım. Süngerimiz de bitti. Şansa. Neyse arkadaşlar. Şu jantlarımız var burada iyileri. Yani şunu bırakalım. Bu ne yani? Lastik de kötü aslında. Lastiği değiştirebiliriz şöyle. Direkt, direkt şunu alalım ya şöyle. Bir jant baba buradan. Bir de lastik buradan. Takalım bunu. Heh. Böyle daha iyi. Bakalım. Bunun lastiği kötü. Jantı süper. Buradan çıkamıyor. İlla ileriden gideceğiz ya. Arabanın önden ulaştıracak illa. Bunun lastiği, jantı idare eder. Bunun da lastiği kötü yani. Ne yapacağız artık? Bir şey olmaz. Kötü kötü dur. Dursun da. Sonra düzelteceğiz. Şuna şu kapağı da koyalım. Evet. Ama fazla bir fark yok ya. Herhalde. Varmış var. Lastik kötü olunca araba kayıyor arkadaşlar ya. Çok kayıyor. Şu kapak. Kapakları takmayacağım şimdi. Ya mesela bir tekerde kapak var, öbür tekerinde yok. Ha, böyle kalsın. Şu kapağı da alalım. Şunu alalım da. Temiz falan bulamazsak böyle fırçayla bunu temizleriz. Öbür tekerde kapak var mıydı? Tekerlerde. İkisinde de varmış. Tamam, şunu da alalım. Şöyle. Hop, bunu da böyle. Şuradan bir aşağı kata inelim. Aşağı katta neler var? Demir. Bu kamyon tekerleği bu arada. İşimize yaramayacak. Bu hangi renkmiş? Turuncu. Turuncuya boyasak mı diyeceğim de. Yok ya, mavidir. İlerleyen zamanlarda boyarsak ilerleyen zamanlarda boyarız. Şu ne bu? Ne?
Bir tane daha sprey var. Bu spreyle ne yapak? Hmm. Jantları parlatmasak bile şöyle bunun gibi temiz mi olsa ya? Şöyle aynen. Az temiz olsun ya. Bu parlamış hali değil de. Bu bitti değil mi? Aynen. Tamponu da söyle. Tamponu da parlatak. Niye olmuyor? Aha, bitti. Tampon olmuyormuş ya. Of, sese bak. Hı. Şimdi gaz. Bunları atacağımız bir şey var mı başka? Şu boş bidonları atacağız doldurak da su falan var onun içinde. Hortum almıştık değil mi? Aynen. Tamam, başka bir şey yok. Şu kırmızı boya da atalım. Belki boya bulmasak, bulamazsak boyarız yani sıkılırsak arabadan. Şu süsü takacağım. Güzel dursun içerisi. Başka bir şey yok. Heh. Bekleyin. Fırça bitmiş mi? Fırçanın daha iki kullanımlık daha var ya herhalde ya. Şurada atak ne olur ne olmaz. Ben şu motoru alalım. Şu kapıyı kapatalım da tavşan falan gelirse yer bize. Şu kalsın. Ee, başka bu kadar ya. Kapatak kapıyı. Şu su. Şu benzin alalım. Bu gaz diye biliyorum. Aynen gaz. Açalım. sıfır beş litre varmış içinde de. Şöyle iki buçuk litre olsun. Az ama yani ne yapalım? Adamlar başka benzin koymamış içine yani. Şu boş bidonu alalım biz. Be-, gaz falan bulursak böyle buna koyarız. Kalsın. Şu kapıyı da kapatak. Şu su. Arabanın suyu var mı? Şöyle kapağı açak. Bakalım arabadan arabanın suyu var mı? Var ya. Şunu bir dört litre yapak. Açıldı mı o kapak ya? Heh, tamam. Şöyle. Tamam, dört litre olsun yeter. Öbürü yedek kalsın. Kapatak bunu. Ee, şimdi yağ var. Arabanın yağı var mı bakalım.
İki buçuk litre yağ var arabanın içinde. Üç yapak bunda. Üç nokta iki oldu neyse. Bu kadar iyi ya bence. Araba şu an çalışır durumda. Çalışırsa tabii. Çalışacak mı bakalım. Ama çalışacak bence. Her şey yani iyi. Arabanın su şeyi nerede ya? Heh tamam burada. Kapatalım baba arabayı. Bunlar dolu değil, boş. Bu süs varmış. Bunu mu alsak ya? Bu mu? Bu mu? İkisini alalım. Şunlar bir şey yaramıyor arkadaşlar. Bunlar böyle süs olarak yani. Şu altında süs olarak. Oyun ya, oyun oyunda para diye bir şey yok yani. Hurdalıktan ne bulursak. Kalsın şöyle. Şu önemli, bununla araba remork falan çekeceğiz arkadaşlar. Araba remork çekmek için önemli bu. Lan lan lan. Bunda atak işini şöyle. Bagajımız doldu ya. Kısımda araba da çökmüş. Janta gelmiş neredeyse şu çamurluklar. Yani çamurluk değil. Bence şu an her şey iyi. Şurada isterseniz bir kere kullanayım. Ama yani ben beğenmiyorum yani silah. Çok zor, zor kullanımı. İsabeti falan. Böyle takıyorsunuz mermiyi. Kapatıyorsunuz. Şöyle mesela şu şişeye ateş edeyim. Şöyle yani. Aslında bu da arka koltuğa atalım bunu. Belki lazım olursa kalsın yani. Arabada zaten yedek mermi var herhalde. Of of çok ses. Çok ses oldu pardon. Şimdi şu mermiyi de atalım. O mermi nereye gitti ya? Neyse boşver. Şunu da alsak mı? Sizce? Şöyle uzağa bakmak için.
O kadar da bir şey yaptım. Arkadaşlar bak mesela şu tavşanlar mesela şurada gözüküyor mu? Tavşan var mı? Bence bu hiç gerekli bir şey değil. Arkadaşlar şurada tavşan var. Şu tavşanlar bizi öldürebiliyor yani. Oyunu bilmiyorsanız öyle bir şey var. Tavşanlar öldürüyor bizi. Bu da şu koltukta kalsın. Şu göstergeye torpidoya koyacağım. Kaybolur falan. Of. Kalsın burada. Motorumuz olursa motor takacağız bu göstergeye. Kapıyı çıkarıp çıkarıp duruyorum ki de bir ya. Şu ışığı da koyalım. Şu ışığı da buraya mı koysak? Kalsın burada kalsın. Tamam. Bu kadar yeter. Bence bu kadar iyi. Şunu da alalım. Arabaya takacağız. Güzel dursun araba. Arabanın içi. Nerede lan? Bak işte. Ha, şöyle. Kendime nasıl yakınlaştıracağım bunu? Şöyle takalım. Sallansın orada. Hmm, tamam. Araba her şey hazır şimdi. Şu kapıları açalım bir. Düz bir yolcu. Allah. Düz bir yolculuğa çıkacağız şimdi arkadaşlar. Bir kayda bakayım. Düz bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Ya da burada bıraksak mı ya arkadaşlar? Video çok uzun olmasın. Birkaç dakika sonra bırakalım. Araba çalıştı. Şöyle motora bir benzini şöyle pompalayalım. Gaz pompalayalım. Şimdi el frenimizi indirelim. İnmedi mi lan? Ha şimdi indi. Allah. Şöyle geri geri gidelim. Bir uyuyalım şöyle. Sabah olsun. Uyumak da böyle arkadaşlar yani şey. Öyle hemen gece girip geliyorsun, öyle fazla beklemiyoruz. El frenini kim şey yapıyor ya? Kaldırıyor. Şöyle.
Burada duralım mı? Devam edelim. Az devam edelim yola. Sonra yolda bir yere park edip yolun ortasında kaktüs çünkü. Yolda bir yere park edip videoyu bitiririz. Araba hızlı gibi. Hızlı hızlı araba. Arkadaşlar bu motoru çıkarıp otobüs olan bulursak otobüs motor takabiliriz yani araba böyle jet gibi olur. yüz altmış falan rahat görüyor yani. Görür. Şu taşlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Taşlar çünkü oyunu buga sokuyor. Araba falan böyle Allah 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 Allah. Çarp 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 çarpmayak, çarpmayalım. Hiçbir şey yok ya. Devam et yolumuza. Devam edek. Arkadaşlar bu video böyle arabayı yapım falan oldu. Böyle eşyaları falan düzenlemek oldu. Bir sonraki videoda hurdalık falan bulacağız. Buluruz, buluruz. İşte şöyle kenar çekip bırakayım. Hızlı olalım. Şöyle drift. Allah. Hoppa. Şöyle buraya bırakalım arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmasın, siz sıkılmayın. Şöyle olsun, durak arkadaşlar. Şöyle durak. Ee, arabayı bir kapatak ya. Benzinden yiyor. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Arabaya bırakalım şöyle ekran görüntüsü aldım. Ara, bu videomuz böyle arkadaşlar. The Long Drive seri yapacağım. Böyle arabamız şöyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, böyle videoların daha fazla gelmesi için like atarsanız çok sevinirim. Yine görüşürüz, bay bay.